Fenerbahçe'ye gol atarıp Şampiyonlar Ligi'nde eleyen adam yarın gider Avrupa Ligi finalinde gol atar, Fenerbahçe'ye kupayı alır. Ya ne yapıyorsun ya?
Kupayı mı alacaksın?
İnşallah yani de Ümit Karan biraz.
Bu golle şimdi Kerem attığı golle sen UEFA kupasını alacaksın he?
Bak Kerem'in attığı golle Şampiyonlar Ligi'nde elenirsin.
Eski takımına eski takımına gol atan oyuncuları çok gördük, sevinmeyenini.
Evet.
Ama gidecek takıma gol atmayan ve sevinmeyen oyuncu ilk kez görüyorum.
Niye?
Ben görmedim.
Ya o şeye bakmışlar.
Niye? Abi hazırlık maçında çıkartıyordu değneği.
Ya Fener olarak, ya Fener olarak baktığını ben zannetmiyorum Ümit. Bence baktığı şey şu. Esas. Türk takımı abi. Şimdi Galatasaray'da oynasa, Galatasaray'a gol atsa, Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ni elese, sevinse ne yaparsın? Huu, burada bir sürü ayağa kaldırırsın ortalığı. Değil mi? Bağırır çağırır burada.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Onur, bir şey söyleyebilir miyim? Şöyle ayağa kalkıp üçgen yapabilir miyiz?
Üçgen.
Evet.
Ne üçgeni ya?
Bir rica ediyorum ya, bir üçgen yapabilir miyiz?
<laughs> Ne üçgeni?
Ya bir rica ediyorum.
Bir sürpriz geliyor ama <laughs> bizden öyle
Bermuda şeytan üçgeni.
Bir üçgen alabilir miyiz?
bir üçgen. Kalkalım mı ayağa diyorsun?
Lütfen.
Ne yapacaksın?
Nereye? Buraya mı geçelim? Buraya mı geçelim?
Yok.
Nerede?
Buraya geçelim.
Gel buraya.
Arkasında. Ali böyle mi yapalım?
Ya
Ayağa kalkınca. Ha bir dakika.
Şimdi bak.
o neler hazırlatmış abi
Şimdi
Takım merasimi,
ya. Ya
gel.
takım merasimi.
Gel yanıma gel.
şimdi bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Şimdi önce ben sana takacağım. Tamam mı?
Ne takıyorsun ama?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Gel kardeşim.
Önce sen bana tak.
Ömer, önce sana takayım önce.
Sonra ben Onur'a takayım. Onur da sana taksın.
Tamam.
Avrupa Ligi rozeti. Kameraya dön istersen.
Ama sana takılmıyor ki.
Ya düğünde hiç altın takmadın mı Ümit Karan?
Bana takmak öyle kolay. Pek takmaz.
Ha?
<laughs>
<laughs> O yüzden.
Heh. Şimdi sen onlara takabilirsin.
Şimdi ben Onur'a... Abi bunların boyutları da farklı.
Ay, ama sen de ona Şampiyonlar Ligi tak o zaman.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ya da Şampiyonlar Ligi'ni ben takabilir miyim?
Abi Şampiyonlar Ligi'ni ben takayım. Daha büyük bu.
Tamam.
Abi ben...
Bu daha büyük.
Tamam.
<laughs> Ben şimdi bak bu daha küçük, bu daha küçük. Avrupa Ligi'ni de şeyi de Konferans Ligi'ni de daha küçük yaptırmış ya. Bunu öldürecek bu ya.
Ha, büyükten küçüğe.
Şimdi sen bana taktın. Ben sana takayım, sen Onur'a mı takacaksın?
Evet.
Ya bir kere
O zaman bir Şampiyonlar Ligi müziği alalım.
Evet.
alalım abi. Şunu bak
Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde hayırlısı olsun.
son kez dinleyebilirsin bak şu an. Dinle.
Ya şu müziğe bak ya, şu müziğin güzelliğine bak.
Niye Galatasaray maçlarını gururla seyredeceğiz kardeşim. Niye öyle diyorsun? Ben sizin gibi değilim. Ben sizin gibi değilim.
Bak.
Bir dakika düz takalım da. Takarken de doğru takmak lazım.
Bakalım sen alış.
İyi takmak lazım. Öyle şey yapmayacaksın.
Tabii çıkmasın değil mi?
Çıkmasın yani. Taktın mı çıkmayacak abi.
Bizden çıkmaz.
Evet.
Ha, <laughs> çıkmaz biliyorum.
Alışkın. Evet.
Evet. Şimdi
Şimdi ben
Şimdi
bir dakika olmadı abi.
bana
Sana kim takacak?
Ümit Karan da bana o zaman.
gel.
Ne bu?
Abi sen kimseye takmamış oluyorsun. Bir dakika ya.
Dur, tam şeye tak.
Ama sana da takılmıyor ki.
Onur.
Yardımcı olayım.
Onur olmadı. Sen de takacaksın.
Bak. Evet, ben takamadım kimseye.
Bir dakika abi sen de Buğra'yı çağıralım.
Bir dakika, oldu mu?
Buğra'ya tak. <laughs>
Buğra Galatasaray Şampiyonlar Ligi.
Şöyle yan yana böyle bir duralım.
Evet, konferans ligi.
Şöyle bir fotoğrafı çeker misin?
Şöyle bir yan yana duralım. Şöyle bir görüntümüzü alalım.
Devler Ligi ortada.
İnşallah yarın Beşiktaş Konferans Ligi'ne gidecek.
Devler ortada.
Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde ve Fenerbahçe Avrupa.
Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle bu kupayı bu sene Türkiye'ye getirecek Fenerbahçe.
Dolmabahçe'deki finalde Fenerbahçe mi olacak diyorsun?
Dolmabahçe'deki finalde Fenerbahçe getirecek. O zaman ben Ümit Efendi'ye buraya geleceğim.
Hayırlısı.
Kupayı buraya koyup takacağım kupayı. O zaman göreceksin nasıl takılır o zaman göreceksin.
Bir Şampiyonlar Ligi müziği daha gider bu seremoniye. Ali, bir Şampiyonlar Ligi müziği alalım.
Evet. Bir de şöyle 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 yapıyorlar ya.
Evet. Gerçi Ümit Karan çok alışkın bu müziklere.
Alışkın.
Ali, biraz daha stüdyodaki müziği arttıralım.
O da gol atmış ha bak.
Stüdyodaki müziği arttıralım lütfen. Hakikaten havaya sokuyor insanı ha.
Evet.
Vallahi havaya sokuyor. Bir top olsa şu anda şurada.
Tek havaya girmeyen bir kişi vardı.
17 yıl oldu. Maalesef Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi hasreti bu takı töreniyle programımıza devam ediyoruz.
Ama sen kimseye takamadın.
Böyle mi devam edelim? Herkes?
O kötü oldu. Ümit bana taktı. Ben Ümit'e taktım.
Aha.
Esasında benim sana takmam lazımdı.
Evet, aslında doğru. Ama sen izin verseydin, ben Ümit Karan'a taksaydım, sen de bana takacaktın.
Senin Ümit'e takman lazım. Ha. Evet.